Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Ee, uzun bir aradan sonra tekrardan beraberiz arkadaşlar. En son videom şurada hemen görüyorsunuz, dört ay önce arkadaşlar. Bu videoyu arkadaşlar dört ay önce çekmiştim ve gördüğünüz gibi elimde bir tane tablet var. Şöyle Lenovo e, Legion Tab arkadaşlar. Bu tablet yeni tabletim. Zaten başlıkta da gördüğünüz gibi, aşağıda gördüğünüz gibi yeni tabletim. Ama aslında yeni tabletim değil arkadaşlar. Bu tableti ben tam olarak on sekiz Mayıs tarihinde aldım arkadaşlar. on sekiz Mayıs tarihinde aldım ama videosunu neden e, kaç Mayıs? on sekiz Mayıs tarihinde aldım ama videosunu neden on sekiz Ağustos'ta çekiyorsun derseniz, ben tablet aldıktan bir gün sonra şey bir tane yerel sohbetteki insanlar versus diye bir video çektim arkadaşlar. Daha sonra yerel sohbetteki insanlar versus diye video çektim. Kendi telefonumun kamerasından çekiyorum. Buradan tabletimden ise oynuyordum. Yedekleme olduğu için aynı galeriye düşüyor ama edit programında düşmüyordu. üç ay oldu tableti alalı dediğim gibi. Gerçekten tabletten çok memnunum. O yüzden o videoyu yükleyemedim. Tablet alalı üç ay oldu ama size yeni gibi gösteriyorum. Bu tablette daha güzel videolar gelecek. Bu tablette çok oyun oynadım. Aşırı oynadım. Tableti aldığımdan beri yedi yirmi dört oyun oynadım. Rankım şu an Asot ötesi yirmi yedi. Asot ötesi yirmi yedi rankım diğer hesabımda. Bu hesabımda ise şu an Asot ötesi on beş. Fatih'e kasıyordum. Bu sezon Fatih olamadım arkadaşlar. Çünkü annem beni çok oynadığı için kısıtlıyorlar. Yani bir günde en az tabletten yedi saat, telefondan ise dört beş saat oynuyordum. Yani günde on bir on iki saat falan oynuyordum. Antrenmanlara gitmiyordum. Bundan dolayı kısıt, kısıtlıyorlardı. Bir, bir hafta kısıtladılar. Daha sonra verdiklerinde P U B G, yani iki haftadır şu an P U B G'ye girmiyorum. Şimdi tekrardan P U B G'de çok güzel bir T D M videosuyla, bir sonraki video T D M videosuyla karşınızda olacağım. Tabletin özelliklerine gelirsek hemen sizi ekrana yansıtacağım arkadaşlar. Siz de şu an ekrana geldiniz. Gördüğünüz gibi elli altı gigabayt, on iki gigabayt RAM'i var. Ekran yenileme hızı ise yüz kırk dört arkadaşlar. Tableti alalı üç ay önce almıştım. Hemen buradan gösterelim. Lenovo Legion Tab. Biz aslında arkadaşlar iPhone almaya gittik. Ee, bu tableti görünce ise bu tableti almaya karar verdik. Çünkü abi bunu gösterdi. Hemen şu on iki gigabayt RAM. Bu on iki gigabayt RAM. Bizim aldığımız tablet bunun aynısı. on dört gigabayt RAM'i var. He, ayrıyeten ise iki yüz elli altı gigabayt şeyi var. Gerçekten tabletten çok memnunum. P U B G'de yüz yirmi F P S veriyor. Yani güzel bir tablet. Alalı üç ay oldu. Ve üç ay süreçte günde neredeyse en az on saat oynadım. Her gün on saat oynadım tableti. Ve aşırı oynadım. Bayağı bir oynadım. Yani tableti, tablette siz ilk defa videomu görüyorsunuz. Ama ben bayağı oynadım. Keşke o zamanlar video çekebilseydim.
Şimdi sıfırdan başlıyoruz. Yapacak bir şey yok. Tek video çekememin sebebi buradan kameradan video çekiyorum. Buradan yedekleme olduğu için edit programında gözükmüyor. Artık başka bir şekilde yolunu bulacağım. Gerçekten tablet e, aş- aşırı güzel. sekiz nokta sekiz bir inçli var. E, dediğim gibi Android on dört ama arkadaşlar çok güzel. Elinize sığar bir şekilde. Elinize sığar bir şekilde böyle oyun oynayabilirsiniz. Aşırı güzel. Aşırı güzel. E, P U B G'de yüz yirmi F P S veriyor. Onu zaten bir sonraki videomda T D M videosunda ayrıntılandıracağım. Tableti e, ya ben bu tableti al, aldıktan sonra iki tane video çektim. Bu üçüncü videom. İki tane videoda yeni tabletimde T D M videosu. Gerçekten e, güzel bir tablet arkadaşlar. Almanızı öneririm alacaksınız. Bugünlük videomuz bu kadardı diyorum. Videomuz biraz kısa oldu. dört dakika oldu. Evet, kusura bakmayın. Ee, aşağıdan şuradan kanalımıza abone olup buradan videomuzu beğenip buradan da bildirimleri açarsanız sevinirim arkadaşlar. Ee, yeni videolarla karşınızda olacak. Görüşürüz.